Aleykümselam, aleykümselam.
Senin ne işin var burada? Sen sen bir kere nasıl girdin ya bu evime? Nasıl? Ne oluyor ya? Sen ne yaptın zannediyorsun? Sen nasıl girdin kardeşim içeri?
Gel. Gel bakayım seninle şöyle bir konuşalım gel. Gel çök şuraya gel.
Ne konuştun?
Bu Cemre içinde.
Barış Bey!
Kalk ayağa, kalk.
Yapmayın!
Kalk ayağa.
Yapmayın!
Ayağa kalk. Gel bakayım buraya.
Sana duruşmadan önce bir tane kapora bırakmıştım. Ödemenin geri kısmı da bugüneymiş. Duydun mu lan beni? Ha? Duydun mu beni? Senin karnın aç değil mi? Ha? Al. Gel buraya! Polise polise sakın haber verin demeyin ha. Polise güvenliğe haber verirseniz bunu gebertirim burada. Ben bunun yüzünden girdim, suçsuz yere hapis yattım. Beni içeri aldılar lan. Gel buraya gel. Gel. Aslan. Kalk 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 kalk. Kalk benimle adam gibi dövüş. Benimle adam gibi dövüş. Benim arkamdan işler çeviriyordun. Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir. Lan zıp zıplı. Kalk. Kalk ayağa. Seninle bizim meselemiz bitmedi daha. Gel kalk.